Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Gord ile karşınızdayım. Evet, karşımızda Eudora varmış. Canım Gord oynamak istedi. Biraz eğleneyim diye aldım. Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Birkaç eldir karşıya gelen herkes ve bizim takım herkes birbirine tek atıyor. Oyun Arlott geldikten sonra ne oldu bilmiyorum ama herkes birbirine tek atıyor abi. Garip bir şekilde. Tuhaflıklar var, onu söyleyeyim. Yani her güncellemede çoğu hero'yu böyle daha çok vuracak hale getiriyorlar. Niye yapıyorlar bunu bilmiyorum ama ben böyle oyunun daha çok yetenek isteme kısmına geçmesini istiyorum ama bu hiç olmuyor. Her güncellemede daha şey böyle. Daha böyle hero'ları tek atmaya yönelik yapıyorlar. Ha, çoğu insan bunu seviyor da ben sevmiyorum. Tek atma muhabbetleri bilmiyorum ya. İnşallah böyle başımıza gelmez. Arlott videosu çekiyordum da bugün. Biraz yordular. Aynen Eudora. Keseceksin kanka beni iki level'da. Ben de dört level takasını yiyeceğim zaten. Eudora'nın triğini biliyorum ya. Mevzu şu. bir iki level'da böyle dürtüyorsun rakibi, dört level'da üzerine flash atıp kesiyorsun. Mevzu bu da, onu yemezler. Onu en azından ben yemem. Şimdi mana botu kesin alalım. Daha sonra full hasar çıkalım. Hadi Q W, hadi bay bay. Şimdi gezebiliriz. Oyundaki hero'lara böyle tek atacak şeyler getirmek yerine daha çok böyle oynanışı abartı derecede etkilemeyecek ama böyle yetenek isteyen şeyler getirmeleri lazım. Yeni yeni eşyalar, yeni yeni stratejik şeyler. Ama Mobile Legends öyle yapmıyor tabii. Bir hero öyle bir buff getiriyor ki mesela hiç oynanmayan bir hero, örnek veriyorum. Zınk. Örnek veriyorum. Şey olsun bu hero. İyi, güzel aldık killleri. Devam orada olsun. Hiç hasar vurmuyor. Güncelleme bir geliyor kanka. Gelsene lan, al bunu. Şey mi, ona mı gideceğim? Tam saldım. Bir geliyor abi buff. Hiç vurmayan Leomord bir anda herkese tek atıyor falan filan işte. Neyse, düşüncelerim böyleydi. Şimdi Zord kardeşimiz de yeni ismi Zord artık, yeni güncellemeyle beraber. Artık Gord denilmeyecek buraya. Gord diyenlerin puanları gidecekmiş. Bilginiz olsun. İçeriden haber geldi. Zord kardeşimizle çalıya pusup tek atabilir miyiz Eudora'ya? Şu an muhtemelen bir yerlere pusuyor. Ha, yukarı gitmiş güzel. Neyse, biz Moskova kardeşimize gidelim Zord'la beraber. Zaten duo lane yapıyorlar. Bir destekleyelim Van Von'u. Van Von iki vs bir mi? Hop. Yat oğlum aşağı. Moskov.
Efektlere bakar mısın? Harika efekt ya gerçekten. Alacağım bu kostüm main hesabı. Şu an Franco var açılmamış. Bu var, bir de başka yok herhalde ya. Legend'ları açtıydım herhalde. Bir de Granger Legend yok da. Granger Legend birazcık lüks. Şey alırız biz. Bunu alırız. Franco'yu beğenmedim zaten. Efektleri güzel de böyle kostümün bug'ı var. Hiç problem değil. Problem değil. Zaten kesmek için atmamıştım o ultiyi.
Geliyorum. Bağlantı kesiliyor.
Buraya, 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 buraya devam et ya. Devam et. Buraya minyon kaybettirmeye çalışalım. Hızlı hızlı pushlayalım. Ha, base atmamış. Darlarız. Darlarız, güzel. Severiz. Q W deneyelim şöyle uzaktan. Uzaklardan gelen bir top vardır. Yor, yoralım adamı biraz. Bota gank gidelim o esnada. Hop. Ah. Ne? Aman ha. Van Van'ın ölüşe bak. Oğlum ne gerek vardı? Keserdim lan ben onu. <laughs> Van Van tanklamadı diye diyor galiba. Kankacım cidden gerek yoktu be.
My pleasure.
Ah W'yi bir saniye. Böyle bir minim öne atsam ölecek de. Ne oluyor lan? Lan öldüm bu arada arkadaşlar ya. Öldüm aynen. Angel ulti bassaydı flashlayıp kaçabilirdik de. Takımdan artık şeyi kabullendim bu arada. Normal oynanması gereken performans takımdan ve rakipten beklemiyorum artık. Her an her şey olabiliyor. Çünkü oynayanların yüzde doksan dokuzu bulunduğu ligi hak ederek oynamıyor. Maç spamlayarak çıkıyor. Artık sistem devir değişti. Eskiden böyle miydi yeğenim ya? Biz ellerimizle kazıyarak oynardık. Burayı bir pushlayalım W'yla. Oho! Vekil alamadım. Aynen. Bu sefer harbiden Hero'nun ismi Zord olmalı ya. Şu pozisyondan sonra.
Ben gidiyorum, midimi koruyayım bari. İki item de oldum. Full agresif eşyalar alabiliriz. Akıllı asayı en azından alırsak iyi olabilir. Oha! Öldüm. Çalıda bekliyorlarmış. Görmediğimiz yere girmeyeceğiz. Sende ne item var? Duvar yeri almış. Moskova'da altın asa build'i yapıyor. Arkadaşlar şu an güncel Moskova oynayanların neredeyse bir çoğunluğu bu build'i yapıyor. Bu build'i yapmayın arkadaşlar. Normal kritik build yapın. İnanın bana yani saçma şu build. Şu build'i yapacağınıza gidin Claude oynayın. Ne gerek var böyle bir şey yapmaya. Böyle güçlü müçlü diyorlar. İnanmayın siz o güçlü diyenlere de. Güçlü falan değil kanka. Eziyet ya, bildiğin hero'ya eziyet yani. Yap double attack speed. Yani bir phantom bir fırtına. Çek kritikle can çalmanı. Sonra da karşıda tank varsa zırh delmeni çek. Yaslan geriye. Vuruyorsun zaten öfkeyle. Ne gerek var altın asaya? Altın asa oynayacaksan git Claude oyna. Fly oyna. Onlarla daha iyi. Abi bunlar üç aşağıda iki yukarıda. Ne yapacağız? Ben önce bir midi pushlamak istiyorum ya gitmeden önce. Midi bir tutayım da. Bu maç çekişmeli olacak gibi. Biraz uzayacak. Eudora var, Eudora. Eudora'ya dikkat et. Ölmedi mi o? Bir canla kaçtı ve ben Karina'dan tek mi yedim abi? Gerçekten mi?
Oo, Çuğ bir altı gidiyor. Çuğ bayağı geri düşmüş. Gold'u fena değil de. Koridorda çok kaldığından. Takımda en çok gold bende var. altı bin beş yüz mü? İyi farm atmışım ha. Ne yaptım da bu kadar çok gold aldım ya. Bir şey de yapmadım bu oyun. Genelde öldüm. Çok iyi bir oyun da geçirmiyorum bu el. Ben anlamadım arkadaş. Neyse. Hasar fena değil ya. Çok iyi değil. Çok kötü de değil yani. Maçı kazandırabilecek bir şeyim var yani. Yani bak adamı kesmesek de bayağı zarar verdik. Şimdi bak bu eleman şu çalıda olabilir. Aynen bak. Tahmin ettim. Tam da onu deneyecektim. Orada. Git. Git kes. Ya gitmiş. O zaman arkalarda bir yerlerde. Böyle bir şey deneyeceğim. Ama orada görüşün yok. Senin oraya gitmen pek mantıklı değil de. Allah'a emanet yaşıyorsun şu an. Öldük mü? Yani Angel ne yapıyorsun? Kendin de ne yaptığını bilmiyorsun ki. Arkaya çıkıp birine ulti atsana. Senin en önde ne işin var ya? Ultim yok ultim. Ultim yok. Aa, Angel'dan ulti geldi. Ha, neler oluyor? Öldüm arkadaşlar ben. Haberiniz olsun. Ben buradan çıkamam. Yam yam öyle bir bakıyor ki kile. Ha öyle yamyamlık yaparsan böyle de fight'ı verirsin. Eşek seni. Almışsın Karina'yı, sadece kill kovalıyorsun. Şuna bak. on üç dört gidiyor. Benden az gold'u var. Elimde Gord değil de başka böyle mekanik bir mid olsaydı şamarı yapıştırırdım da yapacak bir şey yok Gord'la. Uzaktan böyle <laughs> gıdım gıdım vuracağız artık.
Altında gerideyiz.
dört dört yedi gidiyorum. Gold'um genel olarak çok yüksek ya. Allah Allah. Mid'de de çok farm kaybettim. Bence bir şey söyleyeyim mi? Benim gold'um yüksek değil. Bence bu oyundakiler <laughs> farm, farmı gerçekten kötü yapmışlar. Biraz öyle düşünüyorum. Tamam, o da öldü. Güzel. Kaçmak zorundayım.
Orada olma ihtimali olabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Arkada bekleyelim.
Saldır! Tamam. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Seri katil. İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Tuttum bunu. Tuttum. Vur. Vur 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 vur. Vur. Bayağı damage yedi. Arkadan desteklerim ben.
Katledildi. Geri çekil.
Vur.
Buraya kadar.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Keserim onu ultiyle de. Bu deneyeceğim öncelik.
Geri çekil.
Aa, o da ölsün, ben öldüm ama kuleye. Angel. <laughs> Angel ulti basmadın değil mi? Adam ulti basmıyor ya. Adam demişim pardon, abla. Milena. Milena diye bir adam olmaz bence. Kesin abla bu. Abla bu videoya denk gelirsen e, ulti basmayı öğrenmen lazım. Bak böyle olmuyor. Gerçekten bak. Mahvettin beni ya. Bak iki pozisyondur kurtarabilirsin. Kurtarmıyorsun beni. Böyle olmaz. Bu Angel yasalarına aykırı yani. Bu yani gerçekten. Bak Angel main'ler şu an sinirden çıldırıyordur bu videoyu izlerken. Bu niye ultiye basmıyor diye. Gerçekten bak.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir
Olmaz böyle arkadaş ya. Neyse full build olduk arkadaşlar. Bu dakikadan sonra daha tatlı hasarlar çıkartırız.
düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Pozisyona bak. Kaç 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 kaç.
Saldır.
Ya arkadan Tigreal gelecek. Gidemiyorum ondan dolayı. Ha? Aha Moskova. Aha. Aa! Oğlum A D C'ni yanından aldım lan. Eli, elinden aldım lan A D C'ni. Tuttum tuttum tuttum. Oy. Bak baba var ya, bir şey söyleyeyim mi? Power up almaya başladı ha. Baba net power up almaya başladı. Tigreal kaçma. Bir rivayete göre Angel One ulti basarsa bu oyunu kazanıyoruz. Balmond öldü. Ulti gelecek. Ulti gelecek. Dayan. Güzel. Devam et. Devam et. Tek zaten. Bu da iyi. Şimdi ne yapalım? Moskova şuradan şöyle bir rastgele sallayalım. O Q'yu var ya yanlışlıkla bir yiyeyim. Bak ben ne yapıyorum. Alın siz Lord'u alın. Ben zonluyorum. Git git. Al Lord. Git orada. Orada Redmi varmış ya. Şöyle bir yardım edelim. Kesinlikle niyetimiz çalmak değil. Kesinlikle. Lord da bekle, direkt gitleme. Heh Karina yat oğlum aşağı. Angel'a kesittirdik seni. Hala kile. Adam maç bitiyor. Hala kile koşuyor. Kamil ya lan ne dangalak adamsın. Maç bitiyor maç. Hala kill kovalıyorsun. Oyun bitti oyun. Böyle buradan tuttum onu da. Ultim gelsin de. Ulu. Bitti. Bizim top havada kaldı ya. O, o benim Gord'un topu mu yoksa Lord'la alakalı bir şey mi? Benim top galiba o. Şu tam Victory'nin V'sinin üstündeki. Ne o kanka?
Valla bugün sırf stres atmak için Gord aldım arkadaşlar. Böyle nedense Gord oynadığım zaman bir hoşuma gidiyor son zamanlarda ya. Dönemsel olarak böyle hero'lara sarmışlığım var. Mesela bir ara Vale'e sarmıştım. Şimdi Gord. Bir sonraki Eudora falan da olabilir. Genelde böyle e, eforsuz, eğlenceli olan hero'larda oluyor bu döngü. Neyse, troll de olsa pek ciddi oynamadım yani. Hatta hiç ciddi oynamadım. yüzde otuz altı hasar vurmuşuz. Fena değil. Umarım keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.